Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca bilmeyenler için Ocak ayı tüm burçların genel ve zen açılımları da halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Ocak ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Demek ki o birinci olacakmış. Şöyle yapalım. Bana izin verin, bir derleyelim burayı. Evet. Şöyle bakalım, partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımızın Ocak ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hmm. Çıkışta meseleler bir mücadeleye dönüştü. Fakat tabii şu andan itibaren bu çift ne yapar, nasıl irade çalıştırır, neye karar verir, nasıl ilerler, kendi iradeleridir. Siz karar vereceksiniz. Ama canım yay burcu, yorgunsunuz, yoruldunuz. Çıkışta bir yorgunluk var artık ve mücadele, yani mücadeleden yoruldunuz. Onu görebiliyorum. Bakalım bu, bu yorgunluk enerjisinden sonra neler mümkün, sizin bileceğiniz iştir. Peki. E, destek alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımızın Ocak ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini, Ocak ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Of, evet, zaten inanılmaz manevi bir yüke dönüştü sizin için mesele. Ee, yani hem karşınızdaki bireyi biraz böyle sınırları, daha doğrusu kalkanları olan bir karakter var karşınızda. Yani güç, gücü manipülatif kullanan bir karakter var. Yani kontrol etme güdüsüyle dayatmacı bir şekilde açığa çıkıyor olduğunu görüyoruz. O yüzden biraz böyle e, ulaşılmaz bulduğunuz, sınırlarını aşmakta güçlük çektiğiniz bir karakter olduğunu gözlemliyoruz. Ama aynı zamanda e, Sevgili yay burcu, sizin de birazcık e, hafif bir mesafe belirlemek ve yani zarar görmeyeceğiniz bir e, sınır oluşturmanız da gerekiyor olabilir burada, en azından bir süreliğine. Sağlıklı bir mesafe belirleyip kendinizi koruma altına almanız gerekiyor olabilir. Çünkü yani yorulduğunuzu burada görüyoruz ama buradaki yani manen sizi çok zorlayan bir e, manevi yük, zorluk olarak algıladınız bu ilişkiyi. Peki buraya bakalım. Sevgili yay burcunun partneri, bu ilişki size bir şey öğretiyor. E, bu ilişki size aslında e, sabrı, anlayışı, işte zorlayıcı tutumlardan özgürleşmeyi, e, mücadeleci tutumlardan, savaş güdüsüyle hareket eden tutumlardan özgürleşmeyi öğretiyor. Ben burada görüyorum. Ama benim burada sınırlı enerjilerle göremediğim, algılamadığım meseleleri de vicdan ve merhametinizle değerlendirip algılayın. Bu ilişki size bir şey öğretiyor. Ee, yani bir şeyler öğretiyor. Ki hani bu öğretiyi edindiğinizde, aldığınızda o zaman ya bu ilişki devam edecekse bu ilişkinin hayrına veya etmeyecekse de bir sonraki ilişkilerinizin hayrına hizmet edecektir. Yani artık daha hoşgörülü, daha anlayışlı bir karakter geliştirmek gerektiğini algıladığınızda örneğin, e, elbette ki sizin ve ilişkilerinizin hayrına hizmet edecektir. E, zaten burada görüyoruz. Karmaşıklık, manipülasyon, ya zorlayıcı şu, yılan, yılan şu. Şimdi yılan böyle hani kötü bir insan işte filan gibi e, tasvir ediliyor da alakası yok. Yılan bize şunu anlatır. Senin değişip dönüşmen gereken bir şeyler var der yılan arketipi bize. Yani artık işte e, geride bırakman gereken sağlıksız bir deri gibi e, geride bırakıp taze bir deriyle ilerlemen gereken meseleler nelerdir? Hangi davranış kalıpların, hangi tutumların? E, bunlara bak. Çünkü burada bir şeyler, e, sizin canım yay burcunun partneriyle konuşuyorum şu anda. E, sevgili yay burcunun partneri, yani sizin hem size hem ilişkinize hem karşınızdaki kişiye zarar veren, karmaşıklık yaratan özellikleriniz nelerdir? Bu ilişki size bunu çok güçlü bir şekilde öğretiyor. Geri bildirimde bulunuyor. Geri bildirimde bulunuyor. Yaşadıklarınıza bir bakın, deneyimlerinize bir bakın. Bilgelikle bakmanız gerekecek. Pekala. Şimdi e, bir çocuk gibi tantrumlu ve inatçı tutumlarınıza bakın. Şimdi çocuk arketipi çok güzeldir. Fakat çocuk arketipinin ışığı ve gölgesi vardır. Işığında çocuk arketipi masumdur, neşelidir, şen şakraktır.
Olumludur, iyimserdir, güler yüzlüdür, hoş sohbettir ama gölgesinde tantrumlu, inatçı, efendim işte mız mız, mızıkçı değil mi? Bir çocuğu düşünün, huysuz bir çocuğu düşünsenize. Nasıldır? Ya da çocuk, çocuk zalimliği vardır mesela. O kadar çocuk çünkü cahil olduğu için öyle zalimce konuşur ki farkında olmadan yaralar. Bunlara bakın burada. Bunları görebiliyorum çünkü. Yani bana da kızmayın lütfen. Ben objektif ve tarafsız bir şekilde gördüklerimi anlatırım. Eğer öyle değilse, eğer bu sizin ilişkinizi tasvir etmiyorsa, sizi tasvir etmiyorsa etmiyordur. Bu sizin açılımınız değildir o zaman. Kolektif bir açılım bu. Takdir edersiniz ki sadece belli bir kesime ulaşır mesajlar. Ama eğer sizi anlatıyorsa da lütfen objektif bir şekilde bakın kendinize. Şimdi ilerleyelim. İlk etapta güzel buluştunuz. İlk etapta iki kişi de stabil, köklü, istikrarlı bir ilişki inşa etmeye gönüllü oldu. Tamam dediniz, biz baş başa veririz, kol kola gireriz, sabırla, istikrarla, sadakat, sadakat pardon, sadakat ve adanmışlıkla e, köklü, istikrarlı, stabil, sarsılmaz, savrulmaz bir ilişkiyi inşa edebiliriz dediniz. Fakat ondan sonra birdenbire rüzgar burada tak diye değişti. Neden? Şimdi burada güç enerjisi açığa çıktı. Güç. Güç çok güzel değil mi? Bir insanın sağlıklı bir güce sahip olması demek. Merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlik, bağışlayıcılık, kapsayıcılık, besleyicilik filanla hareket ettiği, diplomasiyi bildiği, uzlaşmayı bildiği filan bir e, güçtür değil mi ilişkinin içinde sağlıklı güç? Fakat güç negatif yönde açığa çıktığında birey katı olur, zalim olur, zorba olur, manipülatif olur, dayatmacı olur, kontrol etme güdüsüyle hareket eder. Benim istediğim gibi olsun, benim istediğim şekilde olsun. O yüzden dramalar yaratabilir, dramalarla kontrol etmeye, duygusal manipülasyonla kontrol etmeye çalışabilir ya da direkt direktif verir mesela. Şu şöyle olacak, bu böyle yapılacak. Çünkü bu aşamadan itibaren sevgili Yay burcu, sizin kafanız karıştı. Ee, yani ve yani ne yöne doğru gideceğiniz aşamasında biraz böyle bir şeyleri algılayamadığınız, değerlendiremediğiniz bir hal yaşadınız burada. Ee, işte belki onarırım, dur dur o kadar da kötü değil, iyileştiririm dediniz. Efendim belki e, olduğundan daha farklı çerçevelemeye çalıştınız karşınızdaki bireyi. Ee, işte ne bileyim e, aslında o kadar da zor değil bu ilişkide bir şeyleri tekrar stabil bir hale getirebilirim dediniz. Burada sahtekar zihin var. Oyalanıyorsunuz. Şimdi sizin karşınızdaki bireyi oyalayan tutumlarınız olduğunu da söyleyebilirdik bu kartla. Madalyonun iki yüzü olan bir kart bu ama hayır. Burada zorlanan sizsiniz. Görüyorum. Burada, burada, burada zorlanıyorsunuz.
Şimdi <clears throat> o yüzden e, ne oldu burası? E, insanı müthiş bir illüzyonlar alanında tutar burası. Varsayımlar, illüzyonlar, senaryolar, paranoyalar. E, yani ilişkiyle alakalı odağı yitirdiniz burada. Karmaşık bir zihinle hareket ediyorsunuz. Şimdi fakat sonrasında şöyle bir olay var, toparlanma var ki sizin enerjinizde sevgili yay burcu güçlü durduğunuz bir aşamada. Karşınızdaki birey e, bir düze çıkış arzusuyla geldi. Bir e, işte işte mücadeleleri geride bırakabiliriz, işte düze çıkabiliriz arzusu ve isteği ya da tavrı tutumuyla geldi. O aşamada siz burada dik durdunuz. Dik durdunuz. Yani kendi enerjinizi korudunuz, sıcaklığınızı korudunuz. Belki dediniz ki evet bu mümkün. Seninle birlikte bunu bunu başarabiliriz. Ama işte şunun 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 geçmişte kalması gerekiyor. Şu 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 özelliklerim beni zorladı. O yüzden benim anlamlarım, değerlerim, işte karakterim, şuyum buyumla alakalı duruşum, tutumum sağlamdır dediniz burada. Sonra zaten bu sağlam duruşunuzun ardından anında burada mücadele başladı. Şimdi belki tekrar karşınızdaki bireyin istekleri ve arzularıyla uyumlu olmayan bir tutum e, sergilediğinizde kendi duruşunuzu, e, işte hmm, ne bileyim kendi varoluşunuzu sergilediğinizde burası mücadele enerjisi çalıştırmaya başladı. E, size ya zihinsel kalkanlarla yaklaşıyor, ya savaş enerjisiyle yaklaşıyor, ya mücadele enerjisiyle ya da ilişkiyi zorluyor, itekliyor. Bilmiyorum burada neler oluyor. Sevgili Yay burcunun partneri, burada nasıl bir savaş, mücadele enerjisi açığa çıkardığınızı siz biliyorsunuz. Fakat Yay burcu burada yoruldu. Yoruldu. Huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygıyla belirli yüklerin altında ezildiğini hissediyor artık burada. Bu ilişkide taahhüde inandı, güzel iletişime, aşka inandı. Fakat manevi olarak çok yoruldu. Yani burası zaten inanılmaz zorlayıcı. Yani şimdi yay burcu zaten aslında yani yay burcu çocuk arketipidir. Yay burcu iyimser, neşeli, coşkulu, keyifli yaşamayı isteyen bir varoluştur ve gölgeye gittiğinde çok e, yani hüzünü, kederi derin yaşar yay burcu. Çok enteresandır. Yani ben akrep burcuyum. Yay dostlarım var. Yay yani eşlerim e, iki tane uzun süreli, bir de eşim, bir de uzun süreli ilişkim yay. Çocukluk arkadaşlarım var yay burcu. Yay ihtisası yapmış bir insanım. Ben akrep burcuyum. Bir yay burcu kadar karanlığın e, içine düştüğüm Yani bir akrep burcu kadar karanlığı deneyimleyebilir yay burcu. Heh, öyle söyleyeyim size. Yani e, morali bozulduğunda, canı sıkıldığında e, çok gölge, çok soğukta, çok karanlıkta hissedebilir. Ve ben hiç yakıştırmam bir yay, yay burcuna bunu. Yakıştıramam, kıyamam. Çünkü o kadar sıcak, o, bu kadar saf, ışıklı, sıcacık, çocuk gibi işte varoluşlarken bir anda böyle yorgunluk, acı, stres, karanlık içine düştüklerinde bu beni hep üzmüştür. O yüzden sevgili yay burcu, toparlanın. Yüklerden özgürleşmek için birazcık sağlıklı mesafe belirleyin. Sevgili yay burcunun partneri, siz de burada neyi algılamanız gerekiyor cancağızlarım? Ne, neyle savaşıyorsunuz? Mücadeleniz nedir? Karmaşıklık yaratan manipülatif tutumlarınız. Neler var burada? Bir şeyler var burada sizin anlamanız, öğrenmeniz gereken. Şöyle güzelce bir bakın. E artık buradan sonra da ne olur ne biter, ortak bir noktada buluşabilir misiniz filanları da siz biliyorsunuz elbette ki. O güzel yüreklerinizle karar vereceksiniz. Ben alandan çıkıyorum. E, seviyorum sizleri. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.